Arkadaşlar merhabalar. Bugün ilk 10K serisinde hakikaten ilk 10K'ya yaraşır çok güzel veya hakikaten zor bir soru var. Zor bir çember sorusu. Hemen soruya bakıyoruz. Bir yarım çember verilmiş. İşte yarıçapın 10 olduğu verilmiş. Yarıçapın olduğu yerde 4'e 6'lık yerden bir çizgi çekilmiş ve buradan bir dik üçgen oluşturulmuş. X'i soruyor zaten. Ve CE, EF, ED'nin eşit olduğu söylenmiş. X nedir diye sorulmuş. Şimdi ben bu soruda ilk başta ne yapacağım? Hemen şunu şöyle birleştireceğim. Bunu buradan birleştirince zaten bu dik üçgen olacak. Niye? Muhteşem üçlü var. Hatta 45, 45, 90 üçgeni de vardır diyeceğim. Hatta buna A, A, A kök 2 falan da diyebilirim. Peki sonrasında ne yapacağım? Şimdi şu 10'sa ben neler yaptım anlatayım ilk başta. Şunu 10 dedim. Bu da 10'dur. Bu da 10'dur. İkizkenar bir üçgen vardır. Burada buradan dik insem bu dik tam E'den geçer. Çünkü hem ikizkenar üçgenin eşit bölmesi lazım. Hem bu da ikizkenar üçgendir. Bu da böler. Buradan geçer dedim. Burada Pisagor yapayım dedim. Pek Pisagor yapamadım ama harf verdim. İşte şuraya A dedim. Ne bileyim. Burası işte B dedim. Burada bir Pisagor yaptım. Burada Pisagor yaptım ama şurada ilerleyemiyoruz. Yani 4'ü kullanamıyoruz. Hakikaten o yüzden zor bir soru. Bunun yerine başka bir şeyler düşüneyim. Böyle yarım çemberlerde arkadaşlar çemberi tamamlamaya çalışın. Mesela bir çemberi tamamlayalım. Çemberi tam bir çember yaptım. Şimdi şunu uzattığım vakit ne oldu? Bakın şu 90 derece olduğu için tam ben bunu çizersem bu tam çaptan geçecektir. Tam merkezden geçecektir, özür dilerim. Bu kırmızı çizgi aynı zamanda ne olur? Yarıçap olur. Yarıçapım 10'sa bu da 10'dur. Bu da 10'dur diyeceğim. Peki ne yapabilirim? Bir de şunu biliyoruz biz bir çemberde. İki tane kiriş çiziliyorsa eğer burası M, burası N olsun, burası X, burası Y olsun. Burada ne yapılıyor? Çemberde kuvvet var. Bilenler hemen biliyordur. M çarpı N, X çarpı Y eşittir. Bilmeyenler için ben ispatını yapayım. Şunları şöyle çizdiğim zaman şu açının gördüğü yayla şu açının gördüğü yay aynıdır. Şunun da şunu gördüğü yay aynıdır. Üçgenler benzer olur. O halde X'in işte N'ye oranı M'nin Y'ye oranıdır. Buradan X çarpı Y, M çarpı N'dir. Bu çemberde kuvvet, iç kuvvet diye geçer hatta. Müfredatta artık iç kuvvet diye geçmiyor ama benzerlik denen şey sonuçta müfredatta var olabilir. Şimdi burada şu kenara A dersem burası da A kadar olur. Bakın F noktasına göre kuvvet uygulayayım. F noktasında geçen şurası 4, şurası 16 mı? Şuraya A dersem, şuraya B dersem A çarpı B 64 olacak mı? Olacak. O halde B dediğimiz şey 64 bölü A'dır diyebiliyorum.
Çok fazla harf vermek istemiyorum. Çünkü karışıyor o zaman kafamız. Şimdi burada x'i soruyor. Dikkat. X burada yükseklik. Yükseklikse alana gireceğim. Ne demek istiyorsun hocam? Bak şimdi şu üçgenin alanı ne? Hocam bu üçgenin alanı tabanım 6, yüksekliğim x. 6 çarpı x bölü 2. Peki başka alan var mı? Bakın şu 10 ile şu 10 aynı. O zaman bu da aynı alandır. Yani bu 3x'ti. Bu alan da 3x'tir diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi dikkat. 3x'lik şu alan nasıl bulunur? Dikkat et. Tabanım şurası olsun. Bunun yüksekliği neresi oluyor? Veya şöyle demem lazımdı, pardon. Bu 3x, bu da 3x. Toplam 6x yaptı. 6x dediğim alan 64 bölü a ile şu a'nın çarpımının yarısıdır. İyi bak. Görmeye çalış. Şurası taban, şurası yükseklik. Taban çarpı yükseklik bölü 2 bize 6x verecek. Yazıyorum halde 6x eşittir 64 bölü a çarpı a bölü 2'dir. Buradan a'lar gider. 6x eşittir 32 geldi. X eşittir buradan 32 bölü 6 yani 16 bölü 3 olarak bulmuş olduk. Yani sağlam bir soruymuş. Ben zor çözdüm. Arkadaşlarım da yardım etti sağ olsunlar. Bu soruyu bana soran öğrencim Barış Çınar'dı. Barış Çınar'a teşekkür ediyorum. Gerçekten ilk 10K'lık bir soru bize sormuş oldu. Evet, burada verilenleri hakikaten kullanmak gerekiyor hassas bir şekilde. Diklikler var, alana girmek gerekebilir. Yarım çemberde bütün çember çizmek gerekebilir. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize çalışmalar kolay gelsin.